Ada Parsel uygulaması nasıl kullanılır? Peki Ada Parsel'den satın alacağınız gayrimenkulün bilgilerine nasıl ulaşabilirsiniz? Hangi bilgilere ulaşabilirsiniz? Hemen sizlere uygulamalı olarak göstermeye çalışacağız. Öncelikle Google arama motorumuza Ada Parsel yazacağız. Ada Parsel yazdıktan sonra karşımıza Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün sayfası çıkacaktır. Bu sayfada gördüğünüz gibi en yukarıda parsel sorgu uygulaması diye çıkıyor zaten, gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir haritayla beraber solda ekranı olan bir alan çıkacaktır. Biz bu alandan satın alacağımız gayrimenkulün bulunduğu konumu görebiliyoruz. Ayrıca satın alacağımız arsanın tarla mı arsa mı olduğunu, niteliğini buradan görebilir. Satın alacağımız evin kat ittifaklı, kat mülkiyetli, arsa tapulu olup olmadığını yine buradan görebiliriz. Dolayısıyla bu uygulama sizin bayağı bir işinizi kolaylaştırabilir ve ön bilgiyi buradan tabii ki rahatlıkla sorgulayabilirsiniz. Biz hemen uygulama olarak bir arsamız, tarlamız üzerinden bunu yapalım. Öncelikle solda gördüğünüz ekran iki şekilde sorgulama yapabilirsiniz. Birincisi il, ilçe, mahalle, ada parsel ile, ikincisiyle eğer elinizde ada parsel yoksa bunu da adres bilgileriyle kapı numarasına kadar detaylı biliyorsanız bununla yapabilirsiniz. Biz ada parsel ile yapalım çünkü burası bir tarla. Hemen bağlı bulunduğu yeri seçeceğiz. İli seçtik. İl Bolu, ilçemiz Bolu merkez. Herhangi bir ilçesi olsaydı ilçeyi seçerdik ama bizim arazimiz merkeze bağlı. Merkeze bağlı hangi köy olduğunu seçeceğiz. Bizim arazimizin bulunduğu yer Topardıç'ta. Şu gördüğünüz ekrana yine ada parselimizi yazacağız. Ada parselimizi yazdıktan sonra sorgula seçeneğine bastığımızda evet, karşımıza harita üzerinden bulunduğu konumu bize şu an gösteriyor. Bu gördüğünüz konum bizim tarlamızın olduğu lokasyon. Burada ne gibi avantajlara sahipsiniz? Üzerine tıkladığımızda evet, size belki birisi buranın için arsa demiş olabilir. Arsa dediyse bakın burada niteliğini görüyorsunuz. Niteliği tarla veya niteliği arsa diye söylenmiştir. Siz burada bağ bahçe olup olmadığını da görebiliyorsunuz. Dolayısıyla belediyeye tabii ki mutlaka gidin ama gitmeden de buradan belli başlı bilgilere sahip olabiliyorsunuz. Peki bir diğer avantajımız nedir?
Bir diğer avantajımız, şöyle haritayı biraz uzaklaştırdığımızda burada etrafında yapı var mı? Hangi yapılar var? Ne var ne yok hepsini görebiliyorsunuz. Evet, biraz daha böyle detaylı baktığımızda bakın burada otobanı görüyorsunuz. Otobana yakın olup olmadığını görebiliyorsunuz. Etrafında hangi önemli merkezler var? Mesela bu arsanın etrafında ofis mobilyalarının olduğu bir tane galiba fabrika var. Bilecik yoluna yakınmış burası. Ve şunu da görebiliyorsunuz. Biraz daha haritayı uzaklaştırdığınızda etrafında hangi illerin, ilçelerin olduğunu da görebilirsiniz. Bir güzel tarafımız da şu. Şurada ünlem işaretine bastığınızda etrafta başka ada parselleri de sorgulayabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi buraya tıkladığımda burası ağaçlık olarak karşımıza çıkıyor. Peki burada başka hangi bilgilere ulaşabiliriz? Burada mesafe. Örnek olarak arsanızın köy mesafesini ölçmek istiyorsunuz. Hemen arsanızın üzerine şöyle biraz yakınlaştıralım. Yakından görelim. Bakın arsamızın, tarlamızın olduğu yer burası. Ve burası da köy meydanı. Köy yapının olduğu yer. Hemen buradan tıklıyoruz. Yapıyı getiriyoruz. Evet, burası gördüğünüz gibi ilk eve, ilk yerleşim yerine veya buradaki önemli köy içindeki yerlere mesafesini görebiliyoruz. Ve bunun tabii ki uygulamanın özellikleri saymakla bitmez. Başka bir özelliği de var. Buradan haritayı değiştirerek evet gördüğünüz gibi daha net bilgilere de ulaşabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi daha net olarak konumunu görebiliyorsunuz ve haritayı yakınlaştırdığınızda gördüğünüz gibi burada ne var ne yok hepsini çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sanki gitmeden yeri satın almış oluyorsunuz. Yeri çok detaylı görmüş olabiliyorsunuz. Başka bir güzel tarafı da şuydu. Şuradan da hemen tekrar ada parselimizi sorgulaya basıyoruz. Bu bize sürekli şey gösterecek şimdi. Bunu düzeltelim. Şöyle tıkladığımızda solda 3 kutucuk var. Rotaya da tıklarsanız Google haritalar ile buraya da size yol tarifini gösterir. Gidip yerine de rahatlıkla bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. Daha fazla detay isterseniz tabii ki bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.